Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şöyle bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Araç alım satımında yeni bir döneme girildi. Yeni olduğu için malum herkes bilmiyor. Ben de böyle bir video hazırlayayım dedim. Benim başıma geldi. 11.11.2024 tarihinde noterler artık yeni sistemde araçları alış satışını yeni sisteme göre yapacak arkadaşlar. Noterlerin yükü hafifledi. Bir referans numarası alıcı satıcı arasında yapıyor. Referans numarasıyla gidiyor. İmzaları atıyor. Ruhsatı alıyor arkadaşlar. Şimdi bizim başıma geldi. Ben ilk gün olduğu için tabii ilk günü kimse bu olaydan bir haber. Onun için yani orada kapıda noterde biri dese 1000 lira ver bana, ben işini hemen yapayım buradan. Hiç sıkıntı yok diyeceksin yani. Al yeter ki şu işi bir yap. Şimdi ben de onun için siz değerli takipçilerime güzel bir video hazırladığımı düşünüyorum. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen geçiyorum. Çok gevezelik ettim biliyorum. Şimdi konuya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi ortada bir araç var. Ben alıcıyım. Ben satıcıyım diyelim. Karşı taraf alıcı. Şimdi önceden notere gidiyor. Şimdi gitmiyoruz arkadaşlar. Önce E-Devlet'e giriyor. Kim giriyor? Satıcı ile alıcı. Burada iki kişi olduğunu unutmayın arkadaşlar. Satıcı ve alıcı. Böyle düşünürseniz karşı tarafa da geçersiniz. Yarın bir gün araba alırsınız veya satarsınız. İki tarafta da geçeceğiniz için ben kişileri böyle ben o bu demeyeceğim. Satıcı alıcı. Öncelikle arkadaşlar bir araç alış veya satışında yapılmak gerekenler. Öncelikle satıcı E-Devlet'ine giriyor arkadaşlar. Ben de metinden okuyacağım burada, madde maddelemişim. Öncelikle satıcı E-Devlet'e giriyor. Taşıt takas yazıyor. Ondan sonra arama kısmına taşıt takas yazdı mı kayıt girişi yazıyor. Satıcı kayıt girişi ona tıklıyor. Tabii bu dediklerim hep şey çıkıyor orada. Ruhsat sahibi işaretlenerek satıcı kayıt girişinde ruhsat sahibi işaretleniyor. Ondan sonra bak satıcının IBAN numarası. IBAN numarasını yazıyor. Aracın plakasını yazıyor. Satış tutarını yazıyor. Kaç para? 100.000 lira diyelim. Onu yazıyor. Aracı alan kişinin, alıcının telefon numarasını yazıyor. Alıcının mail adresini yazıyor. Devam et ve kaydet diyor. Sizden arkadaşlar satıcıdan top çıkıyor. Şimdi satıcı bunları yaptıktan sonra alıcıya mesaj gidiyor, referans numarası gidiyor. Takasbank'ın mail adresi gidiyor. Size de bir mesaj geliyor tabii Takasbank'la işte giriş yaptığınıza dair. Siz de bu olduysanız zaten siz bunu yapıyorsunuz. E-Devlet'ine siz giriyorsunuz. Ondan sonra satıcının işlemi burada bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra alıcı arkadaşlar.
Alıcı ne yapıyor? Alıcıyı şimdi hemen okuyorum size. Siz satıcı olarak bu işlemleri yaptınız mı? Şimdi alıcı arkadaşlar E-Devlet'e giriyor. Taşıt takas seçiyor. Yazıyor taşıt takas. Onu seçecek. Kayıt giriş yapacak. Alıcı kayıt girişi. Ondan sonra kendi adımayı tıklayacak. Gelen referans numarası girilecek. Yani gelen referans numarası neydi? Alıcı, satıcı mesaj işlemi doldurduktan sonra alıcıya mesaj gitti ya. O referans numarası girilecek. Satıcının, bu çok önemli. Satıcının TC numarası girilecek ve devam edilecek. Bak satıcının, alıcı satıcının TC numarasını girecek ve devam edecek arkadaşlar. Ondan sonra kaydet. Olay burada bitiyor arkadaşlar. Kaydetti mi ona mesaj geliyor. Alıcı şahsi hesabından mobil bankacılık üzerinden satış bedelini SMS ile gelen Takas Bank'ın IBAN numarası var. Oraya gönderecek arkadaşlar. Burayı bir daha söylüyorum size. Kaydet dedi mi alıcı işlemleri yaptı. Kaydet dedikten sonra alıcı şahsi hesabından mobil bankacılığından satış bedelini SMS ile gelen Takas Bank'ın IBAN numarasına gönderecek arkadaşlar. Transfer edecek. Şimdi burada not, burası çok önemli. IBAN'ı girdikten sonra <clears throat> alıcının adı soyadı kısmına sadece Takasbank yazılacak arkadaşlar. Alıcının adı soyadı kısmına sadece Takasbank yazılacak. Açıklama kısmına sadece referans numarası yazılacak. Hani satıcı mesaj doldurmuştu ya E-Devlet'ten karşı tarafa mesaj gitmişti referans numarası. İşte öyle açıklama kısmına sadece referans numarası yazacak arkadaşlar. Ondan sonra parayı gönderecek. Para nerede? Takasbank'ta. Alıcının hesabında değil, satıcının hesabında değil, Takasbank'ta. Şimdi iki arkadaş alıcıyla satıcı buluşup bunu aynı yerde de yapabilir, noterin önünde de yapabilir ama beklememesi için bunu yapıp bu ikisine de referans numarası geldiği için notere gidecek arkadaşlar. Notere referans numarasını söyleyecek. Akabinde ruhsatı verecek, imzaları atacak, yeni ruhsatı alacak. Ondan sonra Takasbank'ta bekleyen para satıcının hesabına geçecek. Bu güvenli bir satış yöntemi. Çok dolandırıcılık vardı bu araç alım satım kısmında. Onun için arkadaşlar bundan sonra 11.11.2024'ten sonra noterlerde alış satış bu şekilde olacak arkadaşlar. Takasbank usulü olacak arkadaşlar. Bu videom buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Umarım sizlere faydalı bilgiler vermişimdir. Görüşmek üzere.